Siyam kedisi, zarif görünümü, canlı kişiliği ve etkileyici mavi gözleriyle tanınan dünyanın en eski ve popüler kedi ırklarından biridir. İşte Siyam kedisinin özellikleri ve bakımı hakkında detaylar. Genel özellikleri: Menşei, Tayland, eski adıyla Siyam. Tüy yapısı, kısa, parlak ve ince. Renk çeşitleri: Seal Point krem rengi gövde, koyu kahverengi noktalar. 2. Blue Point gri tonlarında noktalar. 3. Chocolate Point açık kahverengi noktalar. 4. Lilac Point açık gri pembe noktalar. Parlak mavi vücut yapısı, ince, uzun ve zarif, kaslı bir gövde, ağırlık 2,5-5,5 kilogram, ortalama ömür 12-20 yıl. Karakter özellikleri: Konuşkan, Siyam kedileri miyavlama konusunda oldukça sohbetçidir ve sahipleriyle sık sık iletişim kurar. İnsanlara çok bağlıdır ve sahipleriyle vakit geçirmeyi sever. Zeki, eğitilebilir ve oyunları çabuk öğrenebilir. Enerjik, yüksek enerjisiyle oyun oynamaktan keyif alır, oyuncaklar ve tırmanma alanları sağlanmalıdır. Bakımı: Siyam kedilerinin bakımı kısa tüyleri sayesinde kolaydır. 1. Tüy bakımı. Haftada bir kez fırçalamak yeterlidir. 2. Egzersiz. Enerjisini atması için oyun ve aktiviteler sağlanmalıdır. 3. Beslenme. Sağlıklı bir diyetle kas yapısını ve enerjisini koruyabilir. Dengeli, protein ağırlıklı mamalar önerilir. 4. İlgi gösterin. Yalnız kalmayı sevmez. İlgisiz bırakılırsa depresif olabilir. Sağlık sorunları. Siyam kedileri genellikle sağlıklı bir ırktır ancak bazı genetik rahatsızlıklara yatkındır. Aşırı miyavlama. Bu durum strese veya ilgi ihtiyacına bağlı olabilir. Solunum sorunları. Brachycephalic, kısa burunlu yapıya sahip olmasa da bazen benzer sorunlar yaşayabilir. Göz problemleri, şaşılık ve retina sorunları görülebilir. İlginç bilgiler. Siyam kedileri kraliyet ailelerine özgü bir ırktı ve Tayland'da kutsal kabul edilirdi. Eski tapınaklarda bekçi kedi olarak yetiştirilmişlerdir. Modern Siyam kedisi, eski ve geleneksel Siyam kedisinden daha ince ve zarif bir yapıya sahiptir. Bugün zarif Siyam kedisinin özelliklerini ve bakım ipuçlarını sizlerle paylaştık. Eğer bu asil kediyi sevdiyseniz beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.